Soru yetmiş üç. Canlı resmi yapmak, duvara asmak câiz midir? Cevap. Canlı resmi yapmayı yasaklayan hadisi şeriflerde şöyle buyurulur. Her kim bir canlı suret tasvir ederse muhakkak ki Allah ona, o tasvire can verinceye kadar azap edecektir ki o, ona ebediyen can veremeyecektir. Muhakkak ki şu resimleri yapanlar, kıyamet günü azap olunacaklar ve onlara haydi yarattığınıza can verin denilecektir. Cansızlara ait olan manzara resimlerini yapmakta herhangi bir sakınca yoktur. Canlıya ait resimler ise ya yaşayacak şekilde boy resmi olur yahut yaşamayacak şekilde yarım resim olur. Yaşamayacak şekilde yarım yahut bakınca seçilemeyecek kadar küçük olursa ihtiyaç halinde mahzur yoktur denilebilir. Ancak boy resmine cevaz verilmemiştir. Gölgeli resim diye tabir edilen heykellerde böyledir. Canlılara ait olan resimlerin duvara asılması ve bunların yanında namaz kılınması mekruhtur. Canlı resmi ile ilgili bu yasaklar, el çizimi olan resimler için geçerlidir. Makinelerle çekilen canlı fotoğraflarının caiz olup olmaması hakkında ise muasır alimler arasında ihtilaf olmakla birlikte bunlardan sakınmak da ihtiyatlı olanıdır.